Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
Okuyorum. Türkiye Şimdi
Yani çok arzu ederler bir şey çalmayı.
Sayın Valim, Sayın Başkanım.
Başkanımıza, e, ilimize hoş geldiniz diyoruz. Biz Sayın Başkanımızla dört buçuk yıl e, orada abi kardeş gibi çalıştık. Birlikte çalıştık. Birçok şeyi paylaştık. Birbirimize destek olduk her yönüyle. Tabii tek bir amacımız vardı. Kocaeli'ye hizmet etmek. Kocaeli halkına hem Sayın Başkanımız hem vali olarak ben kentin ihtiyaçlarını karşılamak, insanların sağlık, huzur içerisinde yaşamasını temin etmek, ülkemizi, milletimizi orada en güzel şekilde temsil etmek gayesiyle birlikte çalıştık. Güzel işler de Allah'a şükür yaptık. Şöyle arkamıza dönüp baktığımız zaman ortaklaşa yaptığımız çok güzel eserler ortaya çıktı. Tabii onlarla gurur duyuyoruz.
Bugün bizi kabul ettiniz, zaman ayırdınız. E, ayrıca başsağlığı da diliyorum tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
E, tabii Kocaeli'de dört buçuk yıl beraber e, çok güzel karşılıklı anlayış ve kardeşçe e, güzel hizmetlere birlikte imza attık. Onları unutmak mümkün değil. Yalnız Kocaeli valiler açısından hakikaten bu son dönemde şanslı. Yani gerek e, Ercan Bey'den önceki valilerimiz, Ercan Bey'le zaten çok verimli bir dönem geçirdik. Ve şimdiki valimize de uyum içinde çalışıyoruz. Ee, tabii hepimizin görevi hizmet etmek.
Evet.
Bu hizmeti karşılıklı anlayışla, karşılıklı bütünleşerek, e, birlik beraberlik içinde nerede hangi ihtiyaç varsa oraya el attık, oraya e, önem verdik. Ben bundan dolayı Kocaeli halkı adına tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Bu Hatay'daki görevinizde de başarılar diliyoruz.
Buradaki Fransız valisinin işte makam olarak sonradan tabii restore şey,
Var.
onlar da başkanlık divanı.
Hmm.
E, Ege Tarih Coğrafya Fakültesi hocalarından Ersin Hoca kazı yapıyor.
Hmm.
O mağarada Haçlılar, Haçlı Seferleri çok e, yeni. Sonra yerleşim üzerine geçiyor.